Merhaba arkadaşlar, BİM'e 2 Ekim'de hangi aktüel ürünler gelecek? Büyük ve net resimlerle gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar baştan söyleyelim, bunların hepsi resmi katalogdan alınan ürünler. Şu gelebilir, bu gelebilir. Bizim kanalımızda tahmin videosu yok. Kumtel aspiratör 139 lira. Kumtel'den mini fırında gelecek 2 Ekim'de 32 litrelik ve 159 TL. Akel'den katmer ve gözleme sacını da bulabilirsiniz. 119 liraya 2 Ekim'de BİM mağazalarında. Free Sound Bluetooth Speaker hoparlör 59.90. Polo Smart'tan taşınabilir şarj aleti 30.000 amper gücünde 129 lira arkadaşlar. Bayağı fazla şekilde girişi var. Link Smart ışıklı şarj kablo çeşitleri 1.2 metre uzunluğunda 12.90. Polo Smart'tan akım korumalı 3 USB girişli prizde 49.90. Bu arada videonun başında söyleyelim, beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açın ki yaptığımız her videodan size haber gelsin ve ilk izleyen siz olun. Güral Porselen'den 57 parçalık yemek takımı 999 TL. Glass in Love borosilikat cam çaydanlık 99.90 arkadaşlar. Hisar Optima 8 parça çelik tencere seti, ölçüleri yazıyor. Ayrıca ben vaktinizi almayayım okuyarak. 299 TL. Hisar Optima çelik çaydanlık gerçekten çok güzel duruyor. 129 lira arkadaşlar. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen sizler de yazın. Birçok abonemiz gelmesini istediği ürünleri yazdı ve belki bir ay, belki 3 hafta sonra kavuştular. Glass in Love çelik standlı cam sunum tepsisi 249 TL. Hisar Optima 30 parça Miami serisi çatal kaşık bıçak seti 229 TL. Nature Love mermer desenli 24 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak seti de 129 TL. Heyfer mermer desenli çelik çaydanlık 2,5 litre hacminde 139 lira. Bu da çok sık gelen bir ürün değil, orijinal ürünler. Hisar Optima'dan çok güzel bir granit efektli tencere seti var. 6 parça diyor, yani 3 tane tenceresi kapağıyla beraber 229 TL. Lava'dan 22 santim genişliğinde döküm tencere. Mesela bu çok istenen bir üründü. 159 liraya 2 Ekim'de gelecek, gözünüz aydın. Nature Love porselen yaldızlı 6 kişilik fincan seti. Bunun da desenleri harika. 89.90. Arden ahşap tepsili seramik kahvaltı seti. Bu benim bu katalog içerisinde en çok beğendiğim ürün diyebilirim. 75 TL. Arden 8 parçadan oluşan seramik çerezlik seti de var. Bu da arkadaşlar çok şık bir ürün. 229 lira.
Rakle altın yaldızlı şerbet seti, bir tane şerbetlik, 6 tane de bardağı 89,90. Rakle altılı altın yaldızlı ayaklı su bardağı ise 59,90. Rakle'nin bir de altın yaldızlı çay seti var. Şu gördüğünüz takımdan 6 tane 52,90. Altılı altın yaldızlı meşrubat bardağı ise 39,90. Rakle'nin bir de altılı altın yaldızlı su bardağı var. Rakle serisi gerçekten bir çıkarma yapmış BİM'e 39,90 2 Ekim tarihinde. Rakle altılı altın yaldızlı kahve yanı su bardağı ise 29,90. Desenleri çok güzel değil mi Rakle'yi? Ben çok seviyorum. Berlin 3,5 litre artı 7 litre ikili düdüklü tencere seti 119 lira. Bu da çok istenen bir üründü mesela. Chef's krep tavası 26 santim genişliğinde 22,90. Sürbısa doğrama bıçağı 32,90. Sürbısa genel amaçlı bıçak var. Sürmene bıçakçılık ve tıbbi aletler sanayi 39,90. Colorina 6+1 pasta servis seti arkadaşlar. El imalatı ürünler 39,90. İki farklı modeli var. Bence ikisi de güzel. Colorina dik kenarlı cam tabağın 21 santim olanı 8,95. 28 santim genişliğinde olanı ise 12,90. Colorina şık cam kase 40 santim genişliğinde 3 farklı rengi ve deseni var 29,90. Rakle bardaklı başucu sürahisi 14,90. 3 rengin bence arkadaşlar şu mor olanı çok hoş. Siz hangisini beğendiniz? Kumaşlı metal ekmek sepeti 24,90. Mermer desenli fırça ve spatula seti siyah ve beyaz olmak üzere 9,95 set halinde. Alpina ahşap gövdeli mutfak aletleri var 19,90. Ahşap görünümlü mutfak aletleri bu da arkadaşlar tanesi 5,95 soyacak, rende, spatula, fırça. Paşabahçe dikdörtgen borcam tepsi 22,90. Paşabahçe ikili yağlık ve sirkelik var arkadaşlar 17,90. Nature Love 3 katlı bambu sunum tabağı orijinal ürünler 79,90. Nature Love ikili silikon kenarlı bambu kesme tahtası var set halinde 42,90. Nature Love bambu standlı porselen baharatlık 69,90, 3 tane baharatlığı var. Nature Love bambu baharat öğütücü 29,90.
Nature Love bambu tuzluk ve biberlik hem de peçetelik seti 49,90 arkadaşlar. Bambudan bayağı bir ürün geliyor. Güpürlü dertsiz masa örtüsü 150-210 santim ölçülerinde 27,90, 4 farklı rengi var. Çift kişilik yün yorgan Viadante 189 lira. Aynı markanın bir de yün yastığı var. Kışın geldiği şu günlerde lazım, 79 lira. Soleil'den çift kişilik nevresim takımı arkadaşlar 109 liraya güzel bir model. İsterseniz tek kişilik de var. 85 lirada tek kişiliğin fiyatı. Soleil tek kişilik lastikli penye çarşaf 21,90 iken çift kişilik olanı da arkadaşlar 24,90. 4 farklı renk görüyoruz. Sarar battaniye çift kişilik 26,90. Sarar battaniyeden tek kişiliği ise 4 lira daha uyguna 22,90'a alabilirsiniz BİM'de haftaya Cuma 2 Ekim'de. Casilda Home Lüks Postalı 64,90. Bunun fiyatında biraz artış gördüm ben. Comfort Family sabahlıklı kadın pijama seti bedenleri var 64,90. Lüks banyo paspası 50'ye 80 santim 39,90. Casilda Home ikili banyo takım 49,90 arkadaşlar. Halı lateks tabanlı kaydırmaz 45 lira 80'e 150 santim olanı. Aynı desenli halıların 120'ye 180 santim olanı da 79,90. Saten hurç Mega Boy 26,90. Jakarlı kadife yüz havlusu 9,95 50'ye 90 ölçülerinde. Jakarlı banyo havlusu kadife 21,50. Jakarlı kadife kadın erkek bornozu bedenleri var 69,90. Gelin terliği hanımefendiler için 37-39 numara 14,90. Wellsoft patik erkekler için 9,95. Bir de hanımefendilere özelde patik var yine, numaraları var 9,95'te onun fiyatı. 8 bölmeli çift kapaklı dolap 199 TL, 174'e 45,5 santim. Bahar Modern Avize Pera serisi 79,90, bunlar da çok güzel. Mimilos katlanır masa 49,90. Nature Love mermer desenli banyo seti 59,90. Metal dikiş kutusu seti oval metal kutu 19,90. Panço hanımefendiler için 17,90, 3 farklı modeli var. Elbise modelli kurulama bezi, bunlar da çok güzel ve şirin ürünler 14,90.
Üçlü nakışlı kutulu peçete 12,90. Nature Love tekli kadife askı 3,95. Kadifeden kıyafetler kaymıyor. Ahşap tekli askı ise 7,5 lira. Bunun da fiyatını biraz fazla buldum. Saplı faraşlı fırça 8,95. Tek fiyat fırça çeşitleri, bunlar da tanesi 9,95. Tablet mop temizlik seti 49,90. Piccolo Mondi sürtmeli büyük oyuncak motor 14,90 tanesi. Dede 120 parça oyuncak blok 39 lira. 3 boyutlu karton evde 14,90 arkadaşlar. Rafadan Tayfa boyama ve sticker kitabı 3,75 iken eğitici masal kitapları var. Son ürün, bunların da tanesi 1,5 lira.